Eşimin yanında çalışan bir bayan vardı. Abisi oluyor kendisi. İşte dediler böyle böyle hani bir iş ihtiyacı var, ekmek. Tamam dedik, aldık yanımıza. Bu 2 ay sonra falan ben kimliğimi kaybettim. Cuma günü falan da hatırlamıyorum. Tam böyle yanlış hatırlamıyorsam. Ben pazartesi fark ettim kimliğimi. Sonra gittim ben karakola, işte dedim böyle böyle ben kimliğimi düşürdüm. Tamam dediler, işte bizim kaydımızı yaptılar. Ben gittim nüfus dairesine, kimliğimi çıkarttım. Aradan bir 3 ay falan geçti. Sonra bana şey geldi. İcra. Zaten şey olduk yani, ben bir şok oldum çünkü hani hiçbir şeyden haberim yok. Benim öyle bir şeyim yok yani, faturam yok. Artı bir de İstanbul'da, İzmir'de de değil. Hiçbir alakam yok İstanbul'da. Gittim işte dedim böyle böyle hani falan. Dedi böyle böyle beyefendi dedi hani 3 tane hat alınmış aynı gün. Karakola gittim, savcılığa gittim, suç duyurusuna bulundum, itirazımı yaptım. Yok yani herhangi bir şey yok. Sonra tabii İstanbul'dan bizim muhasebeci istemiş, demiş hani böyle böyle hiç değil kimliğin fotokopisini gönderin ki biz bilelim yani kim bu. Kimlik benim ama fotoğraf hiçbir alakası yok. Yanımda çalıştığım insanın.
Siz orada mı anladınız?
Tabii orada anladım. Ve sonra gittim ben suç duyurusuna bulundum. Dedim böyle böyle hani bu şahıs, üstüne basa basa söyledim dedim. Bu şahıs benim kimliğimi çalmıştır. Ve böyle böyle hat işte hayali ticaret işte gıda sektöründe bir herhangi bir şeyler yapmış. Sonra benim tabii imza işimi falan aldılar. Tekrar gittim. Tekrar suç duyurusunda bulundum. Ne bileyim İstanbul'a gittik mahkemeye ki çok zor durumlarda gittim. Gittim. Abi karşımda 6 tane avukat. Tek başıma ben.